Sevgili arkadaşlar tekrardan merhaba. Rasyonel sayılar konusuyla dersimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız temel kavramlar dersinde rasyonel sayılara birazcık değinmiştik. Şimdi rasyonel sayıların daha derinliğine ineceğiz. Biraz daha inceleyeceğiz, işlemler yapacağız. Biraz daha yakından tanıyacağız rasyonel sayıları. Evet, rasyonel sayı neydi? Bir tekrardan hatırlayalım. A ve B tam sayı olmak üzere, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde ifade edilen sayılardır. B neden sıfırdan farklı oluyordu? Çünkü bir sayıyı sıfıra bölersek tanımsız oluyordu değil mi? Peki sıfırı bir sayıya bölersek sonuç ne oluyordu? Sıfır. Sıfırı istediğiniz sayıya bölebilirsiniz. B sıfırdan farklı olmak şartıyla. Neden? Çünkü sıfır bölü sıfır da tanımsızdı. Sayı bölü sıfır da tanımsızdı. Ama e, sıfır bölü sayı, yani sıfırı sıfırdan başka bütün sayılara böldüğünüzde sonuç sıfır gelir. Yani kısaca şunu aklına tutabilirsin. Kesrin altında hiçbir şekilde sıfır yazmayacak, tamam mı? Bak aşağıda sıfır yazmayacak hiçbir şekilde. Kesir. Bir birimin bölündüğü eşit parçalardan birini veya birkaçını göstermeye yarayan sayılardır. Hatırlarsanız bir tane şöyle mesela örnek vereyim. Küçük bir hatırlatma yapacağım. Bunu bir ekmek olarak düşünün. Ekmeği tam ortadan ikiye bölersem bu bir bölü iki idi değil mi? İki parçaya böldüm. Yani biri bir ekmeği iki parçaya böldüm. Onu da bir bölü iki böyle yazıyordum. Peki dört parçaya bölersem ne oluyordu mesela? Eşit parçalar olmak kaydıyla demiş bak hatırlarsan. dört parçaya bölersem bir bölü dört oluyordu. Bölmeye devam edelim. sekiz parçaya bölelim. sekiz parçaya da bölebilirim. bir bölü sekiz. Ya da en başta ikiye değil direkt üçe bölebilirdim. altıya bölebilirdim. Bu şekilde yazıyoruz kesir. İki parçasını alırsam ne olur mesela? iki bölü sekiz değil mi? Evet, kesirleri hatırladık. Şimdi basit kesir dediğimiz e, olaya geleceğiz. Çünkü kesirler dediğimiz olay da kendi arasında ayrılıyor. Basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir olmak üzere üçe ayrılıyor. Peki basit kesir neydi? Tekrar bir hatırlayalım. İşaretine bakılmaksızın demesi neyi kastediyor? Pozitif veya negatif olmasına bakılmaksızın diyor yani. Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. A bölü B basit kesir ise, yani bunu basit kesir olarak kabul ediyorum. Eksi bir ile bir aralığında, bak bunlar dahil değil. Eksi bir ile bir aralığında A bölü B. Tamam mı? Ne olabilir? Ee, bir bölü iki olabilir, eksi iki bölü üç olabilir. Tamam mı? Şu aralıkta bulunan, bak sayı doğrusunda çizdik. Şurada mesela bir bölü iki var değil mi? Bak bir bölü iki neymiş? Basit kesirmiş. Paydasından küçük bak payı. Payı paydasından küçük. Şurada da eksi bir bölü iki varmış. Bak şu işarete bakma diyor. Şu bir, şu ikiden küçük olacak. Veyahut şurada ne var mesela? üç bölü dört var. Burada ne var? beş bölü yedi. Hepsinin payı paydasından küçük. Tamam mı? Devam ediyorum. A virgül B elemanıdır. Pozitif tam sayılar ise A bölü B basit kesirse A kare bölü B kare bundan daha küçük diyor. Hocam karesi kendisinden nasıl küçük olabilir? Basit kesirlerde oluyor arkadaşlar. A küp bölü B küp daha da küçük bir sayı. Üssü kuvveti arttıkça sayı küçülüyor. Örnek verelim bak. bir bölü iki. Sen bunun karesini al bakalım. bir bölü dört olmaz mı? bir bölü dört bir bölü ikiden daha küçük. Kübünü al. bir bölü sekiz daha küçük. iki bölü üç. Karesini al. dört. üçün karesini al. dokuz. Bak hangisi büyük? Tabii ki iki bölü üç büyük. Peki devam et. Ne olur? ikinin kübünü al. sekiz. üçün kübünü al. yirmi yedi. Bu şekilde devam edecek. Yani daha bunu nokta nokta devam ettirebilirsin. Önemli değil. Basit kesirlerde geçerli ama bütün kesirli sayılarda değil. Basit kesirlerde e, payı paydasından küçük olduğu için karesinden büyük oluyor sayı. Tamam mı? Bileşik kesire bakalım. Yine işaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük olmayan sayılara, yani ya büyük olacak ya da eşit olacak. Bu kesirlere bileşik kesir diyormuşuz. Yani bak eksi bir dahil, eksi bir de bir bileşik kesir. Nasıl yazarım? Eksi bir bölü bir. Burası da bir bölü bir. Devam edebilir. Mesela yedi bölü beş var burada. Devam etsin. dokuz bölü üç var. O da üçe eşittir zaten. on bölü iki var. Gidiyor. Aynı şekilde bu tarafa da gidiyor. Eksi yedi bölü iki veyahut eksi on yedi bölü üç gibi. Şimdi A bölü B bileşik kesir ise A bölü B ya eksi birden küçük eşit olacak, yani daha küçük buranın solunda kalacak, ya da birden büyük eşit olacak, ya da yani burada kalacak sayı. Tamam mı? Şu ortada olmayacak. Zaten bu ortadaki sayıları biz basit kesir diyoruz. Ve basit kesirlerle bileşik kesirlerin tamamı, yani birleşimi bu sayı doğrusunun tamamını kaplıyor. Peki tam sayılı kesir ne? Tam sayılı kesir ise herhangi bir sayma sayısı ile birlikte yazılabilen kesirlere tam sayılı kesir denir. Her bileşik kesir bir tam sayılı kesir biçiminde yazılabilir. Evet. Bak şimdi bunlar tam sayılı kesirlere örnek. iki tam bir bölü iki, üç tam sıfır bölü beş, yani bu üç demek. sıfırı beşe bölersem sıfır. Değişen bir şey yok. dört tam üç bölü yedi. Mesela iki tam bir bölü ikiyi bileşik kesre çevirmek istiyorum. Çevirelim. iki ile ikiyi çarparım dört. Üstte zaten bir tane birim vardı. Bölü ikisi neymiş? Cevap beş bölü iki. E zaten bu iki buçuk demekti. beşi ikiye bölersen yine iki buçuk eder. Anlaştık mı? Tamam, şu dört tam üç bölü yediye bakalım. dört ile yediyi çarparım. dört ile yediyi çarpınca yirmi sekiz eder. Yukarıda kalan üç sayısını toplarım. Payda yine değişmez yedi. Peki bunun cevabı nedir? otuz bir bölü yedi. Peki hocam ben bileşik kesri e, döndürmek istiyorum tam sayılı kesre. Tabii ki hay hay. Hemen çevirelim. Örnek verelim ki on bir bölü iki olsun. on biri ikiye böleceksin. Tamam mı? on biri ikiye böldüm. Kaç defa var? beş defa. beş kere iki on. Kaç kaldı? bir. Şu birim benim kesrin üstünde kalan birim. Kaça bölmüştüm? ikiye. Bu bölüm kısmına gelen beş tane de tamım varmış. beş tam bir bölü iki. Gerçekten beş buçuk. on biri ikiye böldüm. Yine beş buçuk. Değişen bir şey olmadı. Anlaştık mı? Evet, rasyonel sayılarda işlemlerle devam ediyoruz. Şimdi e, öncelikle kesrin genişletilmesine bakacağız. Tamam mı? Bir kesir e, nasıl genişletilir onu göreceğiz şimdi. A bölü B şeklinde bir tane kesrimiz var. Bu A bölü B'nin hem payını hem de paydasını K gibi bir değerle çarparsam buna kesrin genişletilmesi diyorum. Dikkat et, K sıfırdan farklı olmak zorunda. Hiç fark etmez, K yerine istediğin sayıyı yazabilirsin. Yeter ki A'yı ve B'yi aynı sayıyla çarp. Yukarıdaki sayıyı da aşağıdaki sayıyı da. Örnek verelim, bak iki bölü üçü iki ile genişletelim. O zaman ne yapacağım? iki çarpı iki bölü üç çarpı iki değil mi? Buradan da dört bölü altı gelir. Gerçekten iki bölü üç ile dört bölü altı birbirine eşittir. E, iki ile değil de mesela bunu da üç ile genişletelim. dört çarpı üç eşittir'i koyduk araya, dört çarpı üç altı çarpı üç değil mi? dört kere üç on iki, altı kere üç on sekiz. Gerçekten iki bölü üç ile dört bölü altı ve on iki bölü on sekiz üçü de birbirine eşit. Genişletmek kesrin değerini değiştirmez. Sadece e, kesirdeki pay ve paydanın e, aynı oranda büyümesine sebep olur. Şimdi bir de sadeleştirmeye bakalım. Kesrin sadeleştirilmesi. A bölü B'yi aynı şekilde A'yı ve B'yi aynı anda aynı sayıya bölmek. K sıfırdan farklı olmak zorunda yine. Kesrin sadeleştirmesi diyoruz buna da. dokuz bölü on ikiyi. Bak fark ettiysen ikisinin de ortak bölündüğü bir sayı var. üç değil mi? dokuz üçe bölünür. üç. on ikiyi üçe bölerim. dört değil mi?
Veyahut başka bir örnek verelim. Mesela on altı bölü yirmi. Fark ettiysen alttaki sayıda üstteki sayıda yani pay ve paydadaki sayılar ne oluyor? dörde bölünüyor değil mi? O zaman on altıyı dörde böldüm dört, yirmiyi dörde böldüm beş. on altı bölü yirmi ile dört bölü beş birbirine eşittir. Aynı şekilde dokuz bölü on iki ile üç bölü dört birbirine eşittir. Şimdi denk kesirlere bakalım. dokuz bölü on iki ile üç bölü dört birbirine denk değil mi aslında? Evet, denk. on altı bölü yirmi ile dört bölü beş birbirine denk mi? E, denk, evet. Denk kesirler az önce gösterdiğimiz gibi A bölü B, C bölü D şeklinde verildiyse içler dışlar çarpımı yaparak ne olur? A çarpı D, B çarpı C'ye eşit olur. Eşitlik varsa arada içler dışlar yapabilirim. Tamam mı? Peki bak burada birbirine denk kesirler vermiş. bir bölü iki, iki bölü dört, üç bölü altı, altmış dört bölü yüz yirmi sekiz. Bunların hepsi birbirine denktir. Tamam mı? Toplama çıkarmaya bir bakalım. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılıyormuş? Payda eşitlenecek şekilde kesirler genişletilir veya sadeleştirilir. Oluşan kesirlerin payları toplanır veya çıkarılır. Ne yapıyormuşuz? Payda kısmındaki sayıları birbirine eşitliyoruz. Birbirine eşitledikten sonra yukarıdaki sayıları toplama diyorsa topluyoruz, çıkarma diyorsa çıkarıyoruz. Tamam mı? Ne olmuş zaten? Bak burada paydalar birbirine eşit değil mi? Paydalar birbirine eşitse zaten direkt ne yapıyorum? A eksi C ya da A artı C diyorum. E bakalım şimdi iki bölü beş ile beş bölü beşi topla demiş. Paydalar eşit mi? Evet, beşe beş. O zaman direkt yukarı iki artı beş bölü beşten ne gelir? yedi bölü beş diyebilirim değil mi? Peki buna gelelim. Bak şimdi on iki bölü on yedi, beş bölü on yedi. Paydalar eşit mi? Evet, on yedi on yedi. O zaman ben genişletmeye veya sadeleştirmeye ihtiyacım yok. O zaman on iki ile beşi toplarım. Paydayı direkt on yedi olarak yazarım. Bu da zaten on yedi bölü on yedi eder değil mi? O da zaten birdir. Peki bu sefer paydalar birbirinden farklı. Paydalar birbirinden farklıysa karşılıklı olarak birbirlerini e, paydaları eşit olacak şekilde genişletiriz, tamam mı? Genişlettikten sonra ne olur? Genişlettikten sonra genişleşmiş hallerini toplar ya da çıkarırız. Paydasını zaten eşitlediğimiz için aynı payda üzerine yazarız. Şimdi bak burada örneklerimiz var. iki bölü üç artı üç bölü dört. Ne yapacağım? Paydalar eşit değil, eşitleyeceğim. dört ile bunu genişleteceğim. üç ile bunu genişleteceğim ki paydalar eşit olsun. dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. dört, üç kere üç üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki. Arada artı var. Bak paydalar eşit oldu mu? on iki on iki. Evet, artık üstleri toplayabilirim. sekiz artı dokuzdan on yedi bölü on iki gelir benim cevabım. Peki buraya bakalım. beş bölü sekiz ile yedi bölü beşi topla demiş. Paydalar eşit mi? Hayır. Mecburen paydaları eşitlemek zorundayım öncelikle. O zaman paydaları bir eşitleyelim. Bunu beş ile genişletirim. Bunu sekiz ile genişletirim. beş ile genişlettiğimde yirmi beş, sekiz ile genişlettiğimde elli altı. Bölü arada ne var? Toplama. beş kere sekiz kırk. sekiz kere beş yine kırk. Değişen bir şey yok. yirmi beş ile elli altının toplamı ne yapar? seksen bir bölü kırk. seksen bir bölü kırkı cevaplar geliyor. Evet evet. iki tam bir bölü kırk olarak yazabilirim değil mi? seksen biri kırka böldüm. iki kere var. O zaman iki tam bir bölü kırk. on yedi bölü on ikiyi nasıl yazabilirim? Bunu da bir tam beş bölü on iki. Nasıl yaptım? on yediyi on ikiye böldüm. Bir kere var. Kalanım beş. Bir kere olduğu için bir tam. Kalanın beş olduğu için beş bölü. Zaten bölü, bölen sayım on iki idi. on iki olduğu gibi kaldı. Rasyonel sayılar dersini iki bölümden oluşturacağım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.